Birliğini hep kucaklayalım. Hepiniz bana destek verirsiniz bu birliği beraberliği. İnanın bu birlik beraberlik olmaz, Çayeli'ne hiçbir şey olmaz. Çayeli'nin temel taşı biziz. Benim yaptığım her sevap size yazılıyor. Bak şu yere hepiniz kullanabilirsiniz. Buraya bedava verin köylü. Hepsi geliyor. Bu hepimiz defterimize yazılıyor. Sebebi biziz. Bana desteğinizi istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Benim başka bir makama da gözüm yok. Ben burada mutlu olup giderim hep dünya.
Yalçın, Ziya Yalçın Kısır. Yönetim Kurulu yedek üyelikleri Hasan Güroğlu, Maksut Koçal, Mehmet Öztürk, Zikrullah Ketenci, Ziya Tüysüz. Denetleme Kurulu asil üyelikleri Mehmet Kuru, Salih Tatlı, Naci Kara. Denetleme Kurulu yedek üyelikleri Ahmet Çiftçi, Nihat Gür, Nazif Pehlivan. Yönetim Kurulu bu şekilde, Denetleme Kurulu da bu şekilde oluşturulacaktır. Yönetim Kurulu'nu oylarınıza sunuyorum. Burada herkes burada mı?
Değerli basın mensupları, daha önceden dernek kurduğumuz zaman başkan yardımcısı idim. Bir boşluğu doldurmak için başkanımız görevden alındığı zaman ben boşluğu doldurdum. Görevimi bugüne kadar getirdim. Başkan Mehmet Sarı tekrar seçime gidildi. Tekrar seçimi kazandı. Daha başkana sormadan geldiği gün hemen kongre kararı aldım. Bana da o yakışırdı. Çünkü bu derneği kuran Mehmet Sarı'ydı. Ben hemen olağanüstü kongre karar aldım. 30 Ekim 2011 tarihi itibariyle bugün saat 10'da kongremizi bugün kanuni çerçeveli içerisinde çoğunluk sağlanarak kongremizi yaptık. Başkanlığa yeniden eski başkanımız Mehmet Sarı göreve geldi. Ben de bir rahatladım. Çünkü baş olmak, başkan olmak hakikaten zor. İdarecilik çok zordur. Bu anda kendimi başkan gibi hissediyorum. Çünkü ben de rahatladım. Seçilmedim, yardımcılığa indim. Aynı görev, zaten yardımcıydım. Görevim bugünden sonra başkana yardımcı olarak tüm muhtarlar arkadaşların yani güzel vekilliğin olarak yapacağız. Ve ben başkanı da tekrar söylüyorum. Başkanımız Mehmet Sarı Küçük Zaferpaşa Mahallesi muhtarıdır ama 88 tane muhtarın başkanıdır. Bu anda bir yanlış hareketi hepimize mal olur. Ona göre kurum ve kuruluşlarla herkes de iyi, mütevazı bir şekilde geçinip bizi iyi bir şekilde savunacağından eminim. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Görevi de arkadaşıma devrediyorum.
Allah razı olsun.
Buyur başkanım, bu koltuk sana layıktır.
Bana
Biraz daha otur ya.
Buyur başkanım. Sen her şeye layıksın, her şey Çayeli için.
sağ ol, Allah razı olsun.
Başkanım, sizinle bir böyle kısa bir açıklamanızı alalım.
Şimdi Sayın Mesul üyeleri arkadaşlarım, bugün bizi yalnız bırakmadınız.
Bak ben yanına ha.
Hepiniz buraya bize yanımızda olduğunuzdan mutluyum.
Hadi seviyorum seni. Takılıyorum sakın kusuruma bakma.
Bundan
Ne oldu?
onca Çayeli Muhtarlar Derneği'nin görevindeydim.
Bir şey etmedim. Yarım dedi konuşalım ben dedi.
Ne yazık ki talihsizlik nedeniyle Kutçafer Paşa Mahallesi muhtarı olarak 3.
Bir dakika, onları görüşemedim.
defa seçildim. İnanıyorum köylü mahalle arkamda olduğundan dolayı her zaman bana sahip çıktı.
Hayır. Bir dakika, Ali Ali
Yalnız bırakmadı.
Ali Bey, yok.
Muhtarlığımı aldım.
Peki sen
Paşa muhtarıyım.
Bir şey kurulacak dedi ya.
tam Ali olmadan gerek yapın yani.
Çayeli'nde de Muhtarlar Derneği'ni kurdum ve kurucusuyum.
3 tane olmasın.
Başkanıydım. 3 kere gittim geldim. Şu anda Mehmet Ali Şark yardımcım gene geldi koltuğunu bana kongreye giderek Allah razı olsun muhtarların hepsi tek vücut olarak gene beni kendi koltuğuma eksikliklerini hissettiler. Bu güvenceyi, bu başkanlığı bana verdiklerinden bütün tüm muhtarlara saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çayeli halkına da bu anda yapılanlardan hepsinden iyi kötü düdüklerinden inanıyorum, usulanla var usulmayan da var ama inanıyorum Çayeli'ne layık 88 tane muhtarla birlik beraber içerisinde Çayeli halkına temel taşı olarak Çayeli'nin ihtiyaçlarını bizden daha iyi bilen, olmayan ve her yerin takımını yapan muhtar arkadaşlarımı denetleyerek görevlilere, makamlara iletişimi yapıyoruz. Bugünler ise 3. defa seçildim ama gide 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 daha da olgunlaştık. Ufak tefek de hatam olmuşsa Çayeli halkının hatırına, muhtarların hatırına hepsinden saygı ve sevgilerimi sunuyorum, özür diliyorum. İnanıyorum ki yanlış yapmadığıma, bu şeye layık olmama da inanıyorum. Ve her şey Çayeli içindir. El ele verip Çayeli'nin hizmetkarıyız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çayeli'ne hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ama başkan şimdi.